BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz ebebek hisse senedinin analizini yapacağım arkadaşlar. Kısa ve özet bir video olacaktır. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Kanalım yeni olduğundan dolayı bunlar benim için önemlidir. Evet arkadaşlar, ebebek hissesine bakacak olursak yirmi üçte halka arz oldu arkadaşlar. altmış sekiz T L şu an fiyatı. Ve özet rapora bakacak olursa arkadaşlar iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde yüzde yüz yedi artış olmuş. Brüt karda yüzde yüz yirmi bir, esas faaliyetlerde yüzde yüz beş, F A Ö K'de yüzde yirmi sekiz, net dönem karında ise yüzde yirmi dört kar olmuş arkadaşlar. Özet bilançosuna bakacak olursak arkadaşlar dönem varlıklar iki bin yirmi üçün altıncı çeyreğine altıncı çeyrek pardon arkadaşlar ikinci çeyreğine göre iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğine de bakacak olursak arada bir bir milyon falan artış olmuş arkadaşlar. yüzde yüz elli dört artış olmuş. Tekrar iki bin yirmi üçün ikinci ve üçüncü çeyreklerine bakacak olursak duran, duran varlıklarda arkadaşlar yüzde yirmi altı bir artış olmuş. Finansman borçlara bakacak olursak arkadaşlar yüzde yüz on sekiz bir artı, artış olmuş. Bu biraz kötü olmuş arkadaşlar. Net borca da bakacak olursak arkadaşlar burada nötr arkadaşlar. Yani öz kaynaklara bakacak olursak ama öz kaynaklarda iki bin yirmi üçün ikinci çeyreği ve üçüncü çeyreğinde baya bir artış olmuş arkadaşlar. yüzde üç yüz elli bir artış olmuş. Bizim için önemli şeylerden biri arkadaşlar. Her şirketin olduğu gibi bu şirketlerin de borcu olabilir arkadaşlar. on yedi Kasım Kasım'da arkadaşlar ebebek işlem sırasında devre kesicisi uygulaması başlanmıştır arkadaşlar. Bunu K A P haberi olarak bildirilmiştir. Karneye gelecek olursa arkadaşlar karlılıktan net kar marjı yıllık değişimi yüzde yirmi üç artı yirmi üç B P S pardon arkadaşlar. Net kar marjı çeyreklik değişimi ise yüzde artı yüz altmış dört B P S. Yani burada karlılıkta üçüncü çeyrekte altıda altı gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada en güzeli ise F A Ö K marjı çeyreklik değişimi artı yüz, altı yüz yirmi sekiz B P S olmuş arkadaşlar. Büyümeye gelecek olursak arkadaşlar büyümede çok güzel şekilde ilerlemeler var arkadaşlar. Sadece borçlukta dörtte altı olmuş arkadaşlar. Cari oran ve net finansman gideri olarak F A Ö K beş olarak belirttiğimiz borçlarda biraz sıkıntı yaşanmış arkadaşlar. Bunlar olabilir arkadaşlar. Bizim için büyüme ve karlılık önemlidir. Borç her zaman olabilir ve her zaman borç ödenir arkadaşlar. Bunları sıkıntı etmeyin. Katılım endeksine uygundur arkadaşlar.
Bilançosunu biz burada zaten baktık arkadaşlar. iki bin yirmi üçün ilk çeyreği, iki bin yirmi üçün ikinci çeyreği ve iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğine bakacak olursak arkadaşlar, iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde yüzde elli dört, iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde yüzde altı, iki bin yirmi üçün üçüncü ilk çeyreğinde pardon yüzde otuz altı olarak bir artış olmuş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Duran varlıklara baktığımız zaman arkadaşlar ilk iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde tekrardan yüzde otuz dört, ikinci çeyreğinde tekrardan dönen varlıklar gibi büyük bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Düşüş değil de artışı az olmuş arkadaşlar. Düşüş yok pardon. yüzde yedi olmuş arkadaşlar. iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde ise yüzde kırk yedi olarak tekrardan büyümeyi yaşamış arkadaşlar. Ebebek benim hedef fiyatıma göre arkadaşlar ilk direnci bana göre seksen T L, seksen T L direncini kırırsa arkadaşlar yüz seksen yüz doksan T L kadar yolu var arkadaşlar. Yani uzun vade beklerseniz iki yüzü de görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bunlar benim kendime özgün şeylerdir arkadaşlar. Bilgi vermek içindir. Bunlara göre lütfen yatırım yapmayın. Kendiniz okuyun, çeyrek kendiniz okuyun, öz bilançolarına bakın arkadaşlar. Şirketin araştırmalarına bakın. Şirketin ne iş yaptığına bakın arkadaşlar. Şirket büyümesine bakın. Şirketin sermayesine bakın. Bunlara bakın arkadaşlar. Yani siz şirkete ortak oluyorsunuz. Şirketin hisse fiyatına değil, yani hisse fiyatına, hiçbir şirketin hisse fiyatına aldanmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ebebek özet analizim böyledir arkadaşlar. Detaylı analiz için yorumlara belirtiniz. Dediğim gibi BorsaSergio hesabım yeni olduğundan dolayı kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz. Şimdiden abone olan arkadaşlara ve videoyu beğenen arkadaşlara teşekkürler. Aynı şekilde sosyal medya üzerinden beni takip edebilirsiniz. Borsa alt Sergio olarak Twitter'dan veya Instagram'dan aratabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşme dileğiyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.